Herkese merhaba arkadaşlar. Hareket Kontrol Sistemlerinin altıncı videosuna hoş geldiniz. Ee, bu haftaki dersimizde mıknatıslı senkron motorları anlatacağız. Peki geçen videolarda ne yapmıştık? Ona bir bakalım. Şu şekilde ilerleyelim. Ben kameramı da kapatayım, internetim yavaşlamasın. Şimdi içindekilere gideyim hatta direkt en kolayından. Geçen hafta hareket kontrol sistemlerinin zaten geçen haftaki derslerde bitirmiştim bunları komple. Sonra elektrik motorlarına başlamıştık geçenki videomuzda. E, doğru akım motorlarını anlattık. Şimdi de e, fırçasız doğru akım motorlarını da anlattık ve motorların genel prensiplerini anlattık. Şimdi de mıknatıslı senkron motorları anlatacağız. Hemen açalım. Şuradan direkt açayım. Hı. Şimdi nedir bu mıknatıslı senkron motorlar? Rotorunda mıknatıs bulunan senkron motor. Stator kısmı e, asenkron motorunkine çok benziyor. Bunu da e, söylemeden hani es geçmeyeyim. Şimdi stator ne? Peki rotor ne? Stator ne? Hani hep duyuyoruz ama bunların tanımlarını bir söyleyelim. E, rotorunda mıknatıs bulunan, e, pardon, stator alternatif e, akım sargının bulunduğu hareketsiz kısım. Rotor da hareketli kısım. En az iki faz olmak üzere çok fazla olarak imal ediliyorlar. En çok kullanılan tipi üç fazlı olanları. Bakın şimdi e, bu ortadaki e, şöyle anlatayım şimdi. Şimdi statordaki döner alan ile rotor birbirine kilitleniyor burada. Bunun dönme mantığını anlatıyorum. Şimdi bakın burada bir e, sabit e, sabit değil, sabit mıknatıs var. Şu kısım, şu şu an karaladığım kısım. Sonra etrafında sargılar var. Şu şekilde bakın şunlar da sargılarımız. Ee, şöyle çizeyim hatta daha mantıklı olur. Sarıyla çizeyim ki bakın şurası ne? Sabit mıknatıs. Şunlar ne? Şöyle şunlar sargılarla sarılmış. Ee, şimdi peki bu e, nasıl çalışıyor? Statordaki döner alan ile rotor birbirine kilitleniyor. Ee, e, yani statordaki döner alan hızıyla rotordaki döner alan hızı birbirine eşit oluyor. Çünkü birbirine kilitlendiği için demek ki bunlar bir bütün olarak düşünebiliriz. Hızları birbirine eşit oluyor. Buna da aslında adı senkron motor olmuş oluyor. Şimdi statorda üç fazlı alternatif akım bağladığımız zamansa şu şekilde e, bir de döner alan oluşuyor. Yani bu alanda sürekli olarak dönüyor aslında. Az önceki bahsettiğim döner alanla ilgili olarak bunu anlatabilirim. Bu da zaten bir mıknatıs senkron motor stator fotoğrafı.
Şimdi, e, şimdi senkron motorlarında zaten iki tane türü var. Birincisi sargılı, ikincisi mıknatıslı. Biz şu an mıknatıslıyı anlatıyoruz. Ben şimdi bunları bir sileyim. Fareyi de alıp aşağı doğru devam edeyim. Peki rotor ne? Hareketli ve ana manyetik alanın üretildiği kısımdır. Sargılı ve mıknatıslı olmak üzere iki şekilde yapılabiliyor. E, sargılı makineler yaygın şekilde senkron jeneratör olarak çalıştırılıyor. Reaktif güç ayarı ve gerilim regülasyonu yapılması, yapılmasına olanak sağlarlar. Sabit mıknatıslı makineler ise rotor olarak kapalı çevrim, e, çevrim kontrol sistemleri yaygın olarak yaygın şekilde kullanılıyor. Şebeke ile açık çevrim olarak çalışmaya e, başlamaya uygun değildirler. Rotor üzerindeki durağan alanın senkron hızlı hareket eden stator döner alanı ile birdenbire kenetlenmesi imkansız tabii ki. Bu olay duran bir kütlenin sıfır zaman diliminde aniden belli bir hıza sıçraması anlamına geliyor. Bunun adı zaten ivme biliyoruz. E, bu ivmeyi doğuracak kuvvetin de sonsuz büyüklükte olması gerekiyor. Pratik anlamda bu imkansız zaten. Evirici ile rampa şeklinde hızlanan bir döner alan üretilmesi durumunda önce sıfır hızda manyetik alan, alanların kenetlenmesi sağlanarak sonradan hızlanma gerçekleştirilebiliyor. Buradaki ivme hız rampasının eğimi olmuş oluyor. Şimdi mesela az önce dedim ya, bu arada bunu da ekleyeyim. Şimdi sargılı ve mıknatıslı var dedim. Ee, şimdi mıknatıslı anlatıyorum ama sargılı makinelerde e, rotorun yerine sargılı bir rotor var. Tek farkı bu. E, bu şekilde mesela rotorun yerine bir tane sargılı rotor var. Tek, tek farkı bu bunun. Şimdi e, şurada şebeke ile açık çevrim açıklamak istiyorum. Demiş ki şebeke ile açık çevrim çalış başlamaya uygun değildiler. Ne demek bu? Yani mıknatıslı senkron motorları şebekede direkt çalıştıramıyoruz. Neden? Şimdi şebeke elli hertz frekansta. E bu frekansa dönmesi mümkün değil. Çok büyük bir atalet gerekiyor. Az önceki e, şeye ivmeyle alakalı e, nerede anlatmıştı? Duran kütlenin ilerlemesiyle ilgili. E, bu yüzden mıknatısı senkron motoru sürücüler yardımıyla bağlıyoruz. İnverter yani. Bu şekilde rampalı aynı, aynı mantık bakın duran bir kütleyle e, mıknatıslı senkron şey motoru döndürmemiz de aynı mantık. Bağlıyoruz. Bu şekilde ramp, rampalı bir şekilde hızlandırmış oluyoruz burada. Sonra demiş ki uygun sınırlar içerisinde kaldığı sürece senkronizasyona kopmadan hızlanma temin edilebiliyor. Bu tip motorlar bu şekilde açık çevrim olarak çalışmakla birlikte hassas kontrolleri tercih edilmiyorlar. Burada da e, çeşitleri var. Mıknatısların üçlü bağlanmış, çapraz bağlanmış, bu şekilde yıldız gibi bağlanmış. Bu çok farklı değil, bu normal şekil sadece. Şimdi senkron makinenin bir faz eşdeğer devresi. Bunu zaten biliyoruz. Bir bobin, işte bir kaynak, e, bir dirençten oluşan bir devre. E, Bir fazlı eşdeğer devresi burada. Burada aynı şekilde önceki videolarda da yaptığımız gibi bir e, akımından oluşturduk şurada bir şeyi, denklemimizi.
Kapalı devre olduğu için. Burada bir e, denklemimiz var. Burada aslında sadece gerilimi aslında söylemiş olduk. Yani çok da bir e, farklı bir olayı yok. Şimdi bu kısımları anlatmıyoruz. E, aynen bu kısım, bu iki sayfayı anlatmıyoruz. Şimdi şuraya geçeceğiz. Buraya gelmeden e, anlatmak, anlatmak istediğim bir yer var. Şöyle e, şu kısmı. Aynen. Şimdi burada e, üç fazlı sistemler üç tel taşınabilir demişiz. Şimdi bakın burada en basit üç fazlı motor statörü altı oluklu olarak çizilebilir demişiz. Bakın şurada şimdi ben kalemimi alacağım. Şöyle. Buradan da bunu alayım. Pardon, şunu alayım. Şimdi bakın burada şöyle bir, iki ve üç tane olmak üzere üç tane faz sargım var. Tamam mı? Şu şekilde yapayım. Hatta durun. Şöyle biraz daha ortalayayım ki alt tarafı da görebileyim. Şöyle yapayım. Bakın bir, iki ve üç. Üç tane faz sargım var. Şu birinci faz. Şurada diyorum ama <laughs> şu birinci faz, işte şu e, ikinci faz, şu da üçüncü faz olsun. E, burada üç tane faz sargım var. Bu şekilde bunun mantığı bu. E, tam adımla en basit üç fazlı senkron motor statörü aslında. Şimdi e, buraya, buraya nereden varacağım? Benim bu kısımda tam bir tane sayfayı açacağım. Bu şeklin daha e, detaylı halini orada göreceğiz. E, şu muydu? Hemen bakalım. E, yok bu değil. Bir saniye şimdi hemen açacağım kaydımı. Bir düzenleyeyim. E, bakın e, bu şekilde bir e, sayfam var. Az önceki şeklin bir benzeri bu. Şimdi burada burayı anlatalım. Bakın burada N S kutuplarımız var. Bu, bu, bu N S kutupları neye göre çevriliyor? Şimdi T bir, T iki falan bir, birkaç tane şey vermiş, zaman dilimi vermiş. Şuradan öncelikle şöyle T bire bakacak olursam şu pembe alana şöyle bir zaman dilimimiz var. Şimdi T bir bu oluyor bu arada. Bu bir, bu iki, üç, dört, beş ve altı. Zaman dilimi böl-, bölme yani. Zaman dilimi gibi düşünmeyin. Şimdi burada e, sağ el kuralına göre yapacağız. Sağ el kuralına göre nasıl yapacağız? Şimdi hemen göstereceğim. Kameramı açayım.
Hmm. Şimdi bakın. E, şu ilk örnekte şuradan bahsediyorum. Onu açacağım ben. Şimdi göstereceğim. Şurayı tabii ki sileyim ki şey olmasın. Bakın ilk şu şuradan bahsedeceğim. Şimdi şuradan. Bunun e, şu şekilde sayfanın içine doğru şöyle yaptığımızda manyetik alanı şu şekilde, yani şöyle geliyor aslında, şu şekilde geliyor. Yani o zaman bunu yazalım şimdi. Şu şekilde gelmiş oluyor yani. Şimdi bu da dışa doğru, sayfadan dışa doğru şu şekilde geliyor. O zaman böyle bu şekilde gidiyor. Yine böyle bütün dışarı ve içeri olanları bu şekilde yaptığımız zaman ne olmuş oluyor? Şimdi şunu tekrar kapatayım. Mantığı bu şekilde yani. Ee, bu ne tarafa gidiyor? Şöyle gitmiş oluyor. Şu da şöyle, bunun tam tersi, karşısındakinin tam tersi olarak gitmiş oluyor. Bu da bunun tam tersi. Bu da şunun tam tersi olarak gitmiş oluyor. Şimdi yani burada e, ne olmuş oluyor aslında? R S T fazlarımız var bakın burada. E, bakın burada R pozitif. İşte e, şey hangisi bu? R pozitif, T de pozitif, S negatif mesela burada. Şimdi R şöyle yazayım hatta. R pozitif, S pozitif, T negatif. Çünkü R ve S'ye girmiş, T'den çıkmış gibi düşünebiliriz. E, sıfır ile altmış arasında. Sonra altmış ile e, e, hangisi bu? altmış ile yüz yirmi arasında bir diğer altmış noktamızda ne oluyor? Yani şöyle rengimi değiştireyim. Şurada yine aynı şekilde aynı sağ el kuralından bunun şekli bu şekilde. Bu da sayfanın içine doğru böyle. Bu dışa doğru. O zaman böyle. Şimdi bu tam tersi olacak. O zaman e, hangi şekilde? Şu şekilde. O zaman bu da tam tersi. O zaman şu şekilde. Bu da şu şekilde mi oluyor? Şu şekilde şimdi. Tamam, bunları da düşünecek olursak. Burada ne oluyor o zaman? Grafiğe uyarlayacak olursak. Burada R pozitif. Bakın şimdi. Hangisi biliyor musunuz? Şu. Şuraya bakıyorum. Biraz yamuk oldu ama. Şimdi şuraya, şu kısma bakıyorum. Hmm, yok, o kısma bakmıyorum. Hangisi? altmış ile yüz yirmi arasına bakıyorum. Pardon, T iki. Hemen e, şu değil. Şuradan şöyle. Heh. altmış ile yüz yirmi. Şu kısım yani. Bir de çizebilsem.
Şu kısma bakıyorum. Burada da e, R pozitif bakın. S, S neymiş? S negatif. E, pardon, S negatiften pozitife geçiyor. T de T zaten negatifmiş. Burada da. Bu mantıkla gittik. Şimdi burada o zaman hemen bunu da yazalım. Şöyle R pozitif, S negatif, T negatif. T de işte bakın burada. Ve S. Şimdi R'den giriyor yani buradaki mantığımız bakın şurada. Burayı incelersek R'den giriyor. S ve T'den çıkıyor. O zaman N kutbu bu tarafta oluyor. S kutbu bu tarafta oluyor. Burada da N kutbu bu tarafta, S kutbu bu tarafta. Bu okların yönüne göre belirliyoruz onu. Kuvvetlere göre yani. Kuvvetin yönlerine göre. Aynısını diğerlerinde yaptığımız zaman mesela T dörde de yapalım yine en son. T dörtte, T dörde doğru ne oluyor? yüz seksen ile kaç arasında? Pardon, yüz yirmi ile altmış arasında. Ben burada şurayı galiba fazladan mı çizdim? Tamam, yok doğru. Tamam, yüz yirmi ile yüz seksen arasında olduğunda şurayı diyeceğim hatta. Aynen şu kısmı yanlış çizmişim. Bir dakika. Hemen düzeltiyorum. Şuradan heh, şu kısmı şöyle çizmem gerekiyordu. Şimdi, ta, şimdi oldu, evet. Bir sonrakinde yeşil yapayım. yüz seksen için şöyle yüz seksen için. Hı. Bak aralık, aralıklar bunlar. Dikkat edelim bunlara. Sen renklerini yazdım. Renklerden de anlıyorsunuzdur. Çünkü dikkatli olmak gerekiyor. Bu kısımda da bakın R pozitif, S de pozitif, T ne, T negatif oluyor. Bakalım. Evet. Sonra burada ne oluyor? R ve S'ye giriyor. T'den çıkıyor. Bu da bu işte. Hani şurada yine oklarını yazacak olursam şu şekilde. Bu da o zaman hmm, bu şekilde mi? Yok. Hayır, pardon. Yok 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 yok. Hop. Gelelim. Bu da o zaman şu şekilde olmuş oluyor. Bu da yine kağıdın içine doğru. Bu bu tarafa doğru. Ee, o zaman bunun karşısındaki de tam bunun tersi yönde. Yani bu şekilde kağıdın içine doğru şu şekilde olmuş oluyor. Bu da bunun tersi yönünde şu şekilde olmuş oluyor. Yine burada da N kutbu burada olmuş oluyor, S kutbu şurada olmuş oluyor. Buradaki oklara göre yapıyoruz bunu. Bu kadar yapmak yeterli olur. Şimdi burada yani şebeke en son bir fazını tamamladığında ne oluyor? Bir fazını tamamladığında döner alanlı bir tur atmış oluyor. Yani rotora, yani göbeği işte hani o kısma bir tane mıknatıs koyarsak en üst kısmına yapışacak ve dönecek buradaki olay. Ve kutuplarla, hani kutuplara yapışın kutuplarla beraber dönecek. Bunun anlamı statorda oluşan e, döner alan olmuş oluyor. Aslında döner alanın nasıl oluştuğunu bu grafikten anlatmış olduk.
Şimdi ee, şunları silelim. Tamam, notlarıma geri döneceğim. Notlarımı anlattıktan sonra şu kısmı anlatabilirim. Şimdi temel prensiplerde verilen Faraday yasasının bu tip makinedeki uyarlaması doğru akım makinenin aksine iletkenin sabit olduğu, manyetik alan hareketli olduğu durummuş. Faraday yasasının e, tersiymiş bu yani. Herhangi bir faz sargısı için toplam halkalama akısı cinsinden hareket gerilimini ifade edecek olursa bakın burada halkalanma akıları var. Bu A fazının, işte bu B fazının, bu da C fazının e, halkalanma e, akısı bu şekilde. Sonra şuradan da gelecek olursak buradaki şeyleri bunları yerlerine koyduk şu şekilde. Yani aslında burada E, E A, E B ve E C'nin şeyini bulduk. Burada bu formül aslında. Burada çok bir olayı yok. Anlatılacak çok bir şey yok. Bu formülü zaten biliyoruz. Burada gerilim endüklenmesini biliyoruz eksi olduğu için. Burada yerlerine koymuş olduk. Burada bu şekilde. Şimdi mıknatıslanmaya geçmeden ben geri döndüğüm tarafa geri geleceğim. Şimdi sayfa bu kırk dört müydü? Ee, aynen bu kısım. Ne demiş? üç eksen takımında iki eksen takımından farklı olarak döner vektör bileşenleri her üç üzerine. Bu şimdi burayı okumayayım. Ben direkt anlatayım. Anlatarak daha kolay. Çünkü bu kısımda zaten siz de okursunuz. Şimdi ben burayı bir anlatayım. Kalemimi aldım yine. Rengimi de alayım kırmızı için. Şimdi bakın. Burada I A var, I C var, I B var. Şimdi I B şurada, I C şurada, I A şurada. Herhangi bir e, şeyi seçtik, fazı seçtik burada. Amaç konumu kontrol etmek. Yani e, çok da bir e, şeyi yok, önemi yok burada. E, bu herhangi bir anı seçtik daha doğrusu. Faz değil de herhangi bir anı seçtik burada. I A'nın pozitif olduğu, I B ile I C'nin negatif olduğu bir an burası. Şimdi bunların her birinin bileşen, şey, e, bileşenlerini alacağız. Yani şu şekilde. E, şimdi bak şuraya bir tane grafik çizeyim. O an için konuşalım biz. Hı, şunu bir sileyim de. Ay, dur. Şöyle. Heh. Ya alayım. Ee, alamadım. Şöyle ve şöyle bir tane grafiğimiz olsun. Mavi de aldım. Şimdi e, şunu her seferinde unutuyorum. Şöyle aşağı doğru da yapalım. Negatif alternans için.
Heh, şu şekilde aldık. Şimdi şöyle bir zaten grafiğimiz var. Bu A'nın olsun A fazı için. Sonra bir tane de e, mavi alalım şöyle. Şu şekilde. Bunu biliyoruz yani. Burada çok bir e, farklılık yok. Böyle. Bu da B fazı. Bir tane de şunu alalım. C fazı içinde şöyle bir şey olsun. Hop, tamam. Bu da C fazı için. Herhangi bir an seçeceğim buradan. Herhangi bir anı seçeyim şimdi. Şu anı seçtim mesela. Şu anı seçemiyorum galiba. Ha, seçtim, tamam. Benim için bu andan itibaren önemli her şey. Şimdi seçtim bunu, bakın. I A şu şekilde. I A bu şekilde. I B, I B'miz şu küçük şekilde. I B ve eksi zaten. I C de şu şekilde. I C. Burada bunların şeyleri farklı çıkmış ama hani genellikle önemsemeyin. Şu an şekil olsun diye çizim şeklim biraz yanlış. Kusura bakmayın. Şimdi I A, I B, I C'den birer tane dikme çekip bunun bileşenini bulacağız. Şu şekilde bakın dikmesini başka bir renk yapayım da karışmasın. Hop. Tamam, sarıyla dikme çizeceğim şimdi. Bakın şöyle. Allah. Heh. Ee, tamam. Sarıyı aldım. Kalemimde aldım. Bakın dikmeyi çizdim. Şöyle şuradan I C'nin dikmesi, şuradan I A'nın dikmesi, şuradan I B'nin dikmesiyle beraber neyi bulmuş oldum? I S. Şöyle bileşenini bulmuş oldum I S. Şimdi I S bir cebimde kalsın benim. Aynı şekilde şimdi akıyla akımların arasında doksan derece bir farklılık vardır her zaman. Şöyle e, şu kısmı silelim. Hop, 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 hop. Sildik. Akıyla akımı göstermek istiyorum. O yüzden sildim. Bakın I C akımı ve F C akım akı I C akımıyla F C akısının arasında doksan derece var. Şimdi bakın yine kırmızı aldım. I A akımıyla F A akısı arasında doksan derece var. Ve yine e, F B ile I B arasında doksan derece var. Bunları da az önce söylemiştik zaten. doksan derece olması lazım ki e, hızı daha yüksek olsun. Yani maksimum momentte çalıştırabilirim daha doğrusu. Şimdi bunları siliyorum ben. Şu şekilde sildim.
Ee, sonra buradan da bunların aynı şekilde akımda yaptığımız gibi akıda da dikmelerini bakın oluşturduk. I, Fi B'nin, bunu artık çok ayrıntılı anlatmayacağım. Bunu anladığımızı düşünüyorum. Fi B'nin, Fi C'nin dikmelerini oluşturup neyi bulduk? Fi S'i, şu kısım. Fi S'i bulmuş olduk. Ne yanlışına basmayalım da. Şöyle silelim. Buradaki mantığımız bu. Bunu bulmak. Şimdi ne demiş? E, artık tamamen siliyorum. E, silemiyorum. Heh. İkiden fazla eksen takım içinde aynı şeyler geçerliymiş. Elektrik motorunda kullanılan sistemlerde en, en fazla üç fazla, yani üç eksenli sistemler tercih ediliyor. İki fazla taşıması için üç tele ihtiyaç duyuluyor aslında. Aynı mantık yani. Şimdi bu kısmı da anlattım. Ee, şöyle burayı da anlattık. Bir sonraki sayfama geçebilirim yani. kırk beş ve kırk altıyı da anlattım. Ha, şuraya geldim. Şimdi mıknatıslı senkron motorun çalışması. Şimdi aynı manyetik e, kutbun karşısında aynı yönde akım taşıyan iletkenler manyetik alan ile senkronize, dön, senkronize döndürüldüğünde Biot-Savart yasasına göre her pozisyon sabit ve sürekli moment oluşturuyor. Bunu biliyoruz. Ee, burada bakın burada meydana gelen olay doğru akım makinesinde meydana gelen olayın oluş şekli farklı, sonucun ise aynı olduğunu dikkat edilmelidir. Aynı manyetik kutup altında her ikisinde de aynı akım yönündeki iletkenlerle oluşturulmuş. Üç fazla alternatif akım sergilenen yüz yirmi derece faz farklı sinüzoidal alternatif akımlar aktarıldığında döner bir alan olduğunu gösterdi. Açık çevrim çalışması durumunda bu alan ile akım taşıyan iletkenlerin manyetik eksenleri arasında yük momentine bağlı olarak sıfır derece doksan derece arasında açı farkı var. Büyük, büyük akı, e, bu açı yük açısı olarak biliniyor ve kısı ile gösteriliyor. İki eksen arasındaki bu açının sinüsü. Şimdi ben bunları e, e, çok fazla anlatmayayım, okumayayım şuradan. Az sonra bir tane grafik yorum yapacağım. Oradan anlatırım. Burada sin sıfır, hani moment üretilmez ve moment üretilir maksimum olur mesela. Bunu e, anlatacağım. Şurada tam olarak şurada bir grafiğimiz var. Sabit güç ve sabit moment. Şimdi burada bizim sabit momente ulaşmamız için, şimdi az önce şeyi anlattık. Hani e, dedik ya hep doksan derecede tutmamız lazım ki e, maksimum moment olsun senkron motorda. Ama burada e, şey bu maksimum moment olayı <laughs> maalesef ki nereye kadar geçerli? Sabit momina, e, pardon e, nominal devrine kadar geçerli. Yani şurası.
Nominal devir ve şurası. Yani nominal devir işte şu kısım. Buraya kadar geçerli. Bakın nominal açısal hıza kadar momentimiz hep sabit. Gücümüz de hep artıyor. Şimdi burada olayımız ne? Örneğin bu e, bin devirlik dakikalık bir şey olsun. Bu da üç kilovatla ya da işte beş, üç beş kilowatt çalışsın, çok önemli değil. Şurası bu arada P eşittir moment çarpı omega aslında. Şimdi buraya kadar çalışsın. Diyelim ki biz bunu yüz devirde, beş yüz devirde, ne bileyim yedi yüz elli devirde, üç yüz devirde çalıştırdık. Hep çalıştırdık. Bu kaç devir çalışıyorsa çalışıyor olsun hep sabit bir momentte gider. Ama gücü artar. Gücü artar. Bunda eminiz. E, momenti de artar. E, bunda eminiz. E, ama sonrasında artık belli bir hani hızlanma isteyeceksem, daha fazlasını isteyeceksem belli bir e, momente gelince bunun hızlanması e, şey mo, sabit momenti duruyor ve düşmeye başlıyor. Şimdi biz burada e, momentten feragat etmemiz lazım eğer hızlanmak istiyorsak. Yani e, bir yerden feragat etmemiz lazım. Hızlanıp işte gücü düşüreceğiz. Bu da bu şekilde bir e, sistem olmuş oluyor aslında. Şimdi e, mouse alayım. Burada da şeyi anlatmış. E, şu arkada bir tane e, alan kuvvetlendirme, alan zayıflatma, bir de işte norm, normal normal çalışma var. Burada onu anlatalım. Açık çevrim çalışma durumunda yük momentindeki salınımlara bağlı olarak yük açısı değişiyor zaten, bunu biliyoruz. Ve bu da rotorda salınımlara sebep oluyormuş. Kapalı çevrim kontrol sisteminde sabit moment bölgesinde bu açı sürekli olarak doksan derece tutmaya çalışır. Bunun neticesinde pozisyondan bağımsız olarak kontrol edilebilen bir moment elde edilmiş olur. Böylece momentin büyüklüğü akıma bağlı olarak kontrol edilebiliyor. Sabit moment bölgesinde makinenin güç limitine ulaş, ulaşıldığında nominal gerilim aşılamayacağından dolayı daha fazla hızlanma sağlanmayacaktır. Aynı gerilim değeri ile daha yüksek hıza çıkmak istendiğinde sabit güç çalışma bölgesine geçilmelidir. Bu bölge alan zayıflama bölgesi olarak da adlandırılır. Şimdi burada bu kısımda e, tam olarak şurayı anlatmak istiyorum. Şimdi D C, e, D C makinelerde alan zayıflatma diye bir olayımız var. Şimdi manyetik alanı zayıflatarak, şuradaki özeti anlatıyorum. Manyetik alanı zayıflatarak hızı arttırıp momenti azaltmış olabiliyoruz burada. Yani, yani şimdi benim buradaki grafiklerde anlatmak istediğim şey şu. Bakın burada doksan dereceye kadar <coughs> kısıyı arttırabiliyoruz. doksan dereceden küçük yapınca, yani doksan derece kadar olunca Daha küçük adımlar gideceğimiz için, hareket edeceğimiz için daha kuvvetli moment oluşumu yapmış oluyoruz. Ama bu sefer de nominal hıza gelememiş oluyoruz aslında. Burada ise olay tam tersi. Burada kısıyı büyütüyoruz. Alan zayıflatma oluyor bu. Ee, yani istediğimiz kadar e, hızın üzerine çıkabiliriz. Bu şekilde bir yetkimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi e, bu ders bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde asenkron motorlardan başlayarak devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar, başarılar, iyi günler dilerim.